Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ta bağımlılığı sıfıra indirgemek amacıyla İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Ben Olsaydım temalı bağımlılıkla mücadele çalıştayı düzenlendi. Ramada Otel'de gerçekleştirilen ve iki gün sürecek olan çalıştayda konuşan Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Coşkun, çocuk ve gençlerin kötü alışkanlıklardan uzak durması mutlu bir toplum için oldukça önemlidir dedi. Vali Coşkun konuşmasının devamında şu ifadelere yer verdi.
Madde bağımlılığı psikolojik, sosyolojik ve ekonomik boyutlarıyla tüm dünya için ortak bir sorundur. Bireylerin, özellikle de çocuk ve gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzak durması sağlıklı ve mutlu bir toplum oluşturmak için oldukça önemlidir. Bağımlılıkla mücadele etmenin yöntemleri ulusal ve küresel ölçekte her geçen gün artarak devam etmektedir. Bu yüzden bağımlılıkla mücadelede önleyici mekanizmaların oluşturulması ve ilgili tüm paydaşların doğru bir şekilde tanımlanarak aktive edilmesi stratejik önem taşımaktadır. Bugün de gençlerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımızın bağımlılıktan korumak için geliştireceğimiz yöntemler, süreçte yaşayacağımız sorunlar ve çözüm yollarını belirlemek amacıyla Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu'nda bulunan kurumlarımızın temsilcileri, akademisyenler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve bağımlılıkla mücadele çalışmalarına katkı sağlayacak gönüllülerin katılımıyla bağımlılıkla mücadele çalıştayını gerçekleştiriyoruz.
iki bin on sekiz uyuşturucu raporuna göre Türkiye maddeden etkilenen, uyuşturucudan etkilenen, doğrudan etkilenen ülkeler arasındadır. Bu ülkemizin jeopolitik durumu ve genç nüfusundan kaynaklanmaktadır. Yine Birleşmiş Milletler'in Uyuşturucu Ofisi'nin raporuna göre, iki bin on beş raporuna göre dünya nüfusunun yaklaşık yüzde beşi ya da yirmide biri de diyebiliriz. Hayatının herhangi bir döneminde maddeye maruz kalmış ve madde kullanmıştır. Hal böyle olunca uyuşturucuyla mücadele ülkemizde de çok önem arz etmektedir ve multidisipliner bir yaklaşımı gerektirmektedir. Eskiden bağımlılık bir davranış problemi ya da bir ahlaki problem olarak, e, tarif edilirken şu anda bu tariflerden uzaklaşılmıştır. Artık beynin kronik bir hastalığı, Olarak tariflenmektedir. Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nun almış olduğu kararlar doğrultusunda bugüne kadar bağımlılıkla mücadele katkı sunmak adıyla birçok proje hayata geçirilmiş olup bilindiği üzere Görev Bende, En İyi Narkotik Polis Anne projeleri bunlardan sadece birkaçıdır. Bu düstur ile yeniden bakanlığımızın talimatıyla ve valiliğimizin öncülüğünde bütün paydaş kurum ve kuruluşların katılımıyla kampanyanın ilk adımı olan tüm tarafların yer aldığı sorunların ve çözüm önerilerinin rahatlıkla dile getirilebileceği Ben Olsaydım etiketiyle ilimizde bağımlılıkla mücadele kampanyası başlatılmıştır.
Manşet, gerçek çok net.